Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Akinator'a bugün tekrardan bir şey soruyorum ve Icardi'yi soracağım. Hadi bakalım başlayalım. Karakterin Galatasaray'da oynadı mı? Direkt bu soruyu soruyor. Evet. Karakterin eldiven kullanıyor mu? Hayır. Karakterin yabancı mı? Arjantinli. Evet. Karakterin Arjantinli mi? Evet. Karakterin Karadeniz türküleri söyler mi? Hayır. Karakterin hayvanları seviyor mu? Bilmiyorum. Karakterin 99 numaralı formayı mı giyiyor? Eskiden öyle giyiyor. Evet diyelim. Mauro Emanuel Icardi. <laughs> O arkadaşlar Akinator her şeyi biliyor. Bakın her şeyi. Bu arada arkadaşlar giriş yaparken selamun aleyküm demeyi unuttum. Selamun aleyküm. Neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.